Merhabalar güzel hanımlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lanoso Dominant ya da Lanoso Dominant Safari ile yapılan kalpağın yapımını paylaşacağım. Bu o kadar güzel bir kalpak oldu. O kadar sıcak tutuyor ki size anlatamam. Havalar baya baya bir soğudu. Belki de kar yağacak. İnanın bunu taktığım zaman duymakta zorluk çekiyorum. Kulaklarımı o kadar güzel kapatıyor. Eğer benimle birlikte yapmak istiyorsanız hadi hep birlikte başlayalım. Evet güzel hanımlar, bu güzel kalpağı örmek için e, bir gün bu şeyler yeni gelmişti. Lanoso Dominant Safari'ler. Bununla ne yapabilirim, ne yapabilirim? Daha önceki YouTube kanalımda bir şapka yapımı, kolay şapka yapımı diye paylaşmıştım biliyorsunuz. E, tepesini evde hatta o renkten kalmıştı bu ipim. Tepesini başladım. Sonra kenarını nasıl bu şekilde kalpak gibi yapabilirim diye düşünüp e, en güzeli tığla değil şişle oldu. Şimdi size onun bütün detaylarını göstereceğim. Önce bir belki tekrar hatırlamak adına bu tepeden nasıl başlıyoruz onun aşamalarını hazırladım size. Onu göstereceğim. Bu arada e, bu Lanoso'nun dominantları vardı biliyorsunuz. Lanoso şimdi Dominant Safari'yi çıkardı. Bu Safari'si şöyle e, iki renkli oluyor. Benim bu kalpakta kullandığım da Safari'si. Bakın iç kısmı daha koyu gibi. Örgünün ters ve düzüne göre hafif değişiklik gösteriyor. Ee, ama düzüyle olmaz mı? Düzüyle de olur. Şimdi bugün göstereceğim de zaten düzleri kullanacağım. Daha önce bu yine farklı renklerini almıştım. Şu mor, sarı, yeşil. Hatta bu yapacağımı ben sanıyorum çizgili bir şey yapacağım. Bitireceğim. Çekim için hazırlık yapmıştım. Ee, şimdi nasıl başlıyoruz derseniz bunu için kalın bir ip, e, böyle Nako'nun Sport Wool falan gibi böyle bir ipi ve üç buçuk numarada tığ gerekiyor. Tığımızın ince olması gerekiyor ki e, o tepe kısmının biraz sert olması lazım. Sert olunca çünkü daha güzel oluyor. Şapkada da biliyorsunuz o şekilde çalışmıştık. E, şimdi bunu önce bir sihirli halka yapıyoruz. Şöyle bir defa doladım. Ondan sonra bu sihirli halkanın içinden tığımı alıp ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincirle sabitledim. Hatta zincirle şöyle yapıp üstüne doluyorum. Bunda hep dolamalı sık iğne kullanacağız. Ya da çakma sık iğne diyorduk. Üstüne aldım. Üçünü birlikte çekiyorum. Bu şekilde bu halkanın içine on iki tane dolamalı sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, İnce bir iple yaparsanız bunun tepesini güzel olmuyor. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi şurada Mustafa'cığım ya. Ha, burada burada tamam buldum. Şuraya bir tane halka koymam lazım çünkü. Bu on iki taneyi yaptık. Şimdi şu sihirli halkanın ucunu çekiyorum. Şurayı kapattım. Ve şu başlangıç noktamı, burayı kaybetmemek lazım. O şapka yapımında da anlatmıştım. Şöyle bir tane halka takıyoruz. Burası bizim başlangıç noktamız. Çektim. Üstüne aldım. E, örgüyü bakın şu şurada bir o sık iğnelerin tepesinde normal böyle bir düz örgü gibi bir şey çıkıyor. Böyle pıtır pıtır. Burayı değil, şöyle dik tuttuğunuz zaman zaten kendini gösteriyor. Şu pirinç tanesi gibi olan yerlere batıyoruz. İkinci sırada bütün ilmekleri iki defa yapıyoruz. Örgü tipimiz hep bu dolamalı sık iğne. Üstüne alıyorum. Battım. Tığımın üstündeki üç tane ilmeği birlikte alıyorum. Aynı yuvaya bir tane daha. Üstüne aldım. Bakın dik tutunca işte burası. Battım. bir, iki. Bu sırada bütün hepsi çift. Bundan sonraki sırada bir tek bir çift yapıyoruz. Sonraki üçüncü sırada iki tek bir çift. Ondan sonra hepsi tek yapıyoruz. iki tek bir çift, hepsi tek olarak çapı on yedi santim olana kadar örüyoruz. Bu on yedi santim, e, biz büyükler için, bayanlar için bir ölçü. Eğer çocuklarınıza yapmak isterseniz, hakikaten doğuda oturanlar, daha soğukta olanlar, e, herhalde on beş santim falan çocukların tam başının tepe ölçüsünü kurtarır gibi düşünüyorum. Çocuklara on beş santimden yapabilirsiniz. Çünkü inanılmaz sıcak tutuyor. Dediğim gibi o kadar güzel koruyor ki hatta bazen böyle duymakta dış, dış çevredeki sesler size daha zor geliyor. Ben niyetimi Kars'a giderken giymek için diye koydum ve ördüm. Bakalım ne olacak. Şimdi çift çift battım. Burada bir dikkat edeceğimiz nokta da geldim.
Şu işaretlediğim yer tam bunun üstü. Bakın bitirdim, benim hattım burası. Şimdi böyle tutup şöyle tutup eğer yaparsanız bu sefer ölçü değişir. Tam şöyle dik olduğundan emin olmak gerekiyor. Tamam artık. Şimdi bir tek bir çift yapma sıram. Bir tanesini tek, bir tanesini çift. Eğer böyle karıştırıyorum diyorsanız her sırada, e, bu kancayı bir üst sıraya bir üst sıraya yürütebilirsiniz. Bir tanesi tek, bir tanesini çift. Bir tek, bir çift. Bundan sonraki sırada iki tek bir çift yapacağım. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Ayrıca bu, e, Lanoso Dominant ve bu Dominant Safari ile çok güzel, e, hırkalar yaptık. E, arkasını böyle Nako Sport Wool gibi kalın bir iple örüp önlerini, e, safari ile yapıp fermuarlı çok güzel yelekler yaptık. Tavsiye ederim. E, kızım bu yeni yılda arkadaşlarına bunlarla boyunluklar ördü, hediye etti. Boyunluk yapabilirsiniz. E, tepesini hiç böyle yapmayıp tamamını, e, şey kullanıp, dominant kullanıp bere yapabilirsiniz. Güzel bir ip. Biz sevdik, severek kullandık. Ama ben kalpak yapmak istedim. Kalpak severim. Havalar da bayağı artık kullanacak duruma geldi. Bir tek, bir çift. Şimdi bir kez daha şu noktayı göstereceğim. Ondan sonra diğer parçaya geçeceğim. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Şurada geliyorum. Bir tek. Tamam artık. Şimdi bu sırada iki tek bir çift yapacağım. Bir tek yapmıştım zaten. İki tek, bir çift olarak gidiyorum. İki tek bir çiftten sonra bir sırada hiç artırmıyoruz. Ondan sonra iki tane tek, bir tane çift batıp artırıyoruz. Bir sırada hiç artırmıyoruz, tek batıyoruz. Bir sırada iki tek bir çift. Ta ki Şurada göstereceğim. Şöyle yaptım. Bunu ördüğünüz parçanın çapı on yedi santim olana kadar. Bu ideal bir ölçü oluyor. on yedi santim. on yedi santim olunca bunu burada bırakıyoruz. Bu sefer elimize altmış santimlik misinalı şişimizi alıyoruz. Ee, daha öncekini ben kırk santimlikte yaptım. O biraz çok fazla zorladı. Böyle kastı, yani örmesi biraz zor oldu. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunda rahat görünmesi için uygun bir renk değil ama bu buna uymaz. Ben size sarıyla göstereceğim. Bunu da yaparken şimdi şuradan şu ilmeğimi aldım. Bu sefer şu artık üstten batıyorum, arkadan değil. Şunu ilk başta hem bundan hem bundan geçirdim ve misinalı şişime takıyorum. Burada tığla çalışacağız artık. İlmeklerimizi tığla alacağız. Daha kolay oluyor. Şu gördüğünüz her bir ilmekten bir tane ilmek çıkartıp şişimin ucuna takacağım. Saymadım kaç tane ilmek diye. Ama her birinden bir tane çıkarttığım zaman mantıklı bir ölçü oldu. Çıkarıp şişin ucuna takıyorum. Ee, şeyi de söyleyeyim. Şişi dört buçuk numara kullandım. Ee, çok böyle gevşeyip sarkmasını istemedim. Biraz böyle sıkı sıkı durması gerekiyordu. Ee, hem ipin dokusunun sıkı olması için, e, hem de kalpak olduğu için bu, e, gibi ipler biraz gevşemeye müsait. Onun için öyle olmasın diye dört buçuk numara şiş kullandım. Normalde, e, hırka ya da şey yaparken, yelek yaparken altı ya da yedi numarayla örüyoruz. Ama bere ve şapka yaparken de dört buçuk numara şiş kullanıyoruz. Eğer eliniz çok sıkıysa beş numara kullanabilirsiniz. Ve, e, misinamda altmış santimlik misinalı şiş. kırk santimle zorlanılıyor ama altmış santimlikte çok rahat örülüyor. Bu şekilde böyle tamamını, tüm çevreyi misinalı şişimizi alıyoruz. on yedi santim çapında yaptık, bitirdik. Ondan sonra dominant ipimizde dört buçuk numara altmış santimlik misinalı şişe her bir ilmekten bir tane çıkartıp misinalı şişimize takıyoruz. Şimdi burada takılmışı var. Ben burada yine bu evde varmış. Gece elimde de bu renkli, e, şeyler olduğu için, dominantlar olduğu için bunu herhalde çizgili yapacağım. E, bu Nako Pop Mix'le yaptım. Şu anda Pop Mix var mı onu bilmiyorum. Bakın bu tamamını geçirdim ve bir sırada ördüm. Ondan, bundan sonra da dominant ipimizle Sadece düz, biliyorsunuz misinalı şişte bir ters bir düz, yani lastik örgüyü demiyorum. E, normal düz örgüdeki bir sıra ters bir sıra düz olmuyor. Dönüp dönüp devamlı düz örüyorsunuz. Bu şekilde dönerek düz ördüm. Şu iki üç ilmek daha gösterdikten sonra kaç santim ördüğümü göstereceğim. Çünkü bunda tek kat olursa o kalpak havasını vermedi. Onun için biraz uzun örüp ikiye katladım. Böyle düz. Döne döne örüyorsunuz. Ne kadar örüyorsunuz, öreceğiz derseniz de bakın bu şöyle bayağı uzun. İki katı olması için. Şuradan size tam o ölçüyü de söyleyeceğim. Tam yirmi beş santim. Bu şekilde döne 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 yirmi beş santimi örüyoruz. Ondan sonra normalde nasıl ilmekleri kapatıyorsak kapatıyoruz. Sonra bunu işte bu havasını bütün veren şu ikiye kıvırdığınız zaman ikiye kıvırıp işte size kalpaklar hazır. Ee, ve şu yakın zamanda dışarıya çıkmaya fırsatım olmuyordu, alışveriş merkezlerinde falan mağaza gezmeye. Ee, yakın zamanda gezdim. İnanılmaz pahalı bu gibi şeyler butiklerde gördüm. Ee, küçücük bir boyunluğunu bir mağazada dört yüz seksen dokuz liraya gördüm. Şapkalar altı yüz yedi yüz lira. Ee, bunu çok uygun fiyatla kendinize, sevdiklerinize örebilirsiniz. Dediğim gibi çok tarz bir model oldu. Ee, yapıp satabilirsiniz. Aile bütçesine de katkıda bulunabilirsiniz. Evet güzel hanımlar. İşte bu güzel sıcacık, bu kış günlerinde bizi sıcacık tutacak. Eğer dağa falan çıkıyorsanız, karlı yerlere gidecekseniz, soğuk havalarda sizi ısıtacak güzel kalpağımızın bitmiş hali. Ee, bu konuyla ilgili de yapımıyla ilgili herhangi bir sorunuz olursa videonun altındaki yorumlara yazarsanız hepsini tek tek cevapla-, cevaplamaya çalışıyorum. Bundan sonraki projelerden de haberdar olmak isterseniz YouTube kanalıma abone olup Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Sevgiyle, saygıyla ve sıcacık kalmanızı diliyorum. Hoşça kalın.